Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Starlight Princess 1000'e bir kez daha şansımızı denemeye geldik. Kasayı basarak başladık dostlar. All in, altın vuruş. Bakalım beraberinde güzel bir ödeme, güzel bir kazanç getirecek bizlere. 1-2 yaşatacak mı? Şu 1000x'i yakalar mıyız? Güzel kombolarla süsler miyiz? Rekor bir ödeme alır mıyız? Şu güzel komboya büyük bir çarpan daha yakışır ama 2500 katı yapma lan, güneşler gelecek, yıldızlar gelecek be. Kalp patlamış orada. Çarpanı büyüt bari, çarpanı büyüt. 2500 katıyla başladık. Hadi bakalım devamı gelsin. Haydi bakalım be. Komboları kesmeden güzel çarpanları yakalayalım. 4 çarpan daha tek komboda bıraktı. Tabii ki önce hedef satın almayı, bahis alabilmek. Fazlası kasamıza kârdır çekeriz. Şöyle güneşlerle dolu bir combo. Bir çıksa komboya bakar mısın abi? Güneşler dökecek, güneşler. Tek komboda bırakma artık. 9 çarpanımız, 7 spinimiz kaldı. Bir güzel combo harika bir ödeme getirir. Yapma prenses, boş yapıyorsun boş. Burayı çalıştır bari. Turkuazlara, daha doğrusu yeşilleri verse hilaller dökülecek. Maalesef vermedi. Son spin sürprizi yapar mı? Maalesef yapmadı. İstediğimiz, beklediğimiz giriş maalesef olmadı dostlar. Hadi bakalım bir de şöyle 12.000 bir kez daha all-in kasayı bastık. Bakalım bu kez sonlardan çevirecek bizi? Kasamızı katlayacak mı? Hadi bakalım prenses. Şu büyük çarpanları yakalayalım. Dörtler kaçıyor. 2'yi yakaladık. Ver kalpleri. Şimdi büyük çarpan vakti. Lan neyi bekliyorsun? Bir de komboyu kesiyorsun be. 2 nedir 2? Bu kez kesmeden gel. 4'ü yakaladık. Yıldızlar sarılar. Hilaller. Maalesef kesiyor komboyu. Haydi prenses. Ver şimdi kalpleri. Bir kalp yok. Hadi bakalım artı 5. Umarım beraberinde kazanç getirir. 1000x getirir. Güzel çarpanlar kaçıyor maalesef.
Yap son spin sürprizleri lan, 10 çarpan be. Hadi bakalım son spin sürprizi yapar mısın? Şu hilalleri, güneşleri ver ama ver ver. Ah prenses ah. Maalesef olmadı dostlar. Dostlar şöyle farm yapalım. Bakalım spin'i alacak mı bize prenses? Umarım oyunun farmı açıktır. Güzel bir combo, büyük bir çarpan da olur. Hadi be, 2 scatter daha. 3'te bıraktı be. Şu güzel komboya 4 scatter yakışırdı, 4. Ver çarpan ver bari. Hadi lan 3'leri bırak artık. Geldi sonunda. Hadi bakalım. Güzel bir etten spin aldı bizi, bakalım kazanç gelecek mi? Kasamızı toparla. Bir de katlar mıyız burada? Haydi bakalım prenses. Boş yaparak başladı. 2 yetmez. Komboyu kesmeden çarpanı büyüt. Ver şu hilalleri artık. Şu hilalleri ver ver. Güzel bir combo. Hadi bakalım çarpan da var. Hilaller bu kez gelir mi? Hilalleri verse bakar mısın? Kalpler dökülecek. Yine vermedi. En kötü girdiğimiz bahis. 2 kalp. Güneşlere kadar götür bakalım bizi. Haydi be prenses. 5 kaldı 5. Bir güzel combo daha istiyoruz. Hala boş yapıyor. Son spin. Lan buraya çakar mısın? 400 katı. Haydi prenses 1200 katı. 2 de olsa şurayı boş geçme ama. Çarpan verir misin? Hilaller yıldızlar yapma 1500 katı be. 1500 katı.
Ah prenses ah. 1500 katı be. 2 bile olurdu 2. Harika bir combo boşa gitti.
Star power.
Güzel başlayalım, güzel bitirelim. Bu kez kesme. Çarpanı büyüt komboyu kesmeden. Ver şu kalpleri artık. Bir kalp yok.
Celestial bliss. Great.
Hala iki çarpan var. Güzel bir combo. Nerede çarpan?
Lightspeed. Star power. Lightspeed.
Daha neyi bekliyorsun? Şaka gibi ya. Lan hadi lan, bu kez çakar mısın şu çarpanı güzel komboya? Prenses neyi bekliyorsun? Yıldızlarla gelir misin? İndir şuraya büyük bir çarpan daha be. Ver sarılar, yeşiller, güneşlere kadar götür, kalpleri yeşillere verir misin? Kesmeden gel bir büyük çarpan ilerler. Hadi be aslanım be, yeşiller gelsin. Bir büyük çarpan daha gelsin, 1000 katı. Bir büyük çarpan daha atar mısın artık? 1000 katı 1000. Hadi bakalım devam. Son spin sürprizi yapar mısın? Kesmeden gel.
Cool. Congratulations.
10.000'e devam dostlar, 10.000'e devam. Kasamızı biraz da olsa toparladık. Hadi bakalım riskli oynamaya devam. Bakalım risk alıp viskimizi içebilecek miyiz?
Let's go.
Artık şu büyük çarpanları görür müyüz, yakalar mıyız?
So bright.
Tamam, devam ettir. 6 çarpanımız var, komboyu kesme. Abi sarı vereceksin. Hilal gelecek. Daha doğrusu turkuaz gelecek. Şimdi çalıştır bakalım. Çak artık şu çarpanı. Prenses neyi bekliyorsun? Kalplerle gelir misin? İnanılmaz abi, yine mükemmel bir combo. Boşa gitti, boşa. Yazık ya. Hadi bakalım. Bu kez olur mu? Bari şu combo boşa gitmesin. Bir büyük çarpan yok mu? Verir misin artık şu çarpanını? 620 katı. 2 güneş çarpan.
So bright.
Glorious.
Son spin sürprizleri. Yap bakalım.
Celestial bliss.
Çalıştır burayı. Yıldız ver. Hadi bakalım döktür burayı. Ver yeşilleri lan, ver yeşilleri ver. Olmadı bu kez.
Congratulations.
All-in'lere devam dostlar. Hadi bakalım 9000. Haydi bakalım prenses. Çevir bir kez daha bizi çevir.
Free spins. Let's go. Comet Blast.
Hadi lan 8'i yakaladık. Devam ettir. Yıldızları ver. Yıldızları versene yıldızları. İlk büyük çarpanı yakaladık. Daha büyükleri var ama. Boş yapma kalan spinleri.
So bright. Comet Blast. Lightspeed.
Şerefin yok ya. Bakar mısın abi? 5 kaldı. Buraya da çarpan yok. Oraya da çarpan yok dediğimizde 2 attı lan. Güneşlere kadar götür çarpanı büyüt artık be. 418 katı. Ah, büyük çarpanları biriktirebilsek harika bir ödeme alacağız. Maalesef olmuyor.
Blast.
Nerede çarpanın?
Cosmic Riches.
Bu kez kesme şu kalpleri. Ver artık lan, kalplere bak ya. Güneşlere kadar gidecek komboyu kesmese.
Cool. Congratulations.
Ah prenses ah, ne demeli sana. Bir kez daha bastık kasayı dostlar.
Free spins. Let's go.
Sonlardan dönmüşlüğümüz çok var bakalım. Bir kez daha çevirecek bizi. 5'i yakalayarak başladık ama devamı gelsin be, devamı gelsin.
Comet Blast.
Şurada kasamızı bir toparlayalım artık.
To the stars.
Güneşlere bak sınırda. Haydi be prenses. En kötü girdiğimiz bahis.
Power. To the stars.
Yıldızlar gelsin. Ver şu hilalleri, sarıları, kalpleri. Yine kesti yine.
So bright. Congratulations.
Yine farm yapacağız dostlar. Haydi bakalım prenses, bir kez daha bakalım çevirecek mi bize? Büyük bir çarpan da olur. Şu güzel komboya büyük bir çarpan çakar mısın? Bir de şu güzel betten girelim. İkileri görmeye başladık. Çevir be prenses, bizi çevir. Maalesef olmadı dostlar. Bugün prensesin keyfi yok. Kazanan prenses her zaman böyle olacak diye bir kaydı yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, dostça kalın.